Geldikten sonra şimdi hemen çok hızlı bir çıkış yaptık ofisten. Size de hiç merhaba diyemedim, gündüz açamadım kamerayı. Eve gidiyoruz çok hızlı. Kuzenim ve sevgilisiyle plan yapmıştık. Geç de olsa illa gelin gelin dediler. Şimdi koştur koştur eve gidiyoruz. Çanta hazırlayacağız ve hemen Mersin'e çıkıyoruz. Size de bir haber vermek istedim. Vlogumuz başlasın. Ve çıktık. Otobandayız. Uğur Kaptan yine bizi götürüyor. <laughs> Teşekkürler canım kocam.
Rica ederim.
<laughs> Şimdi durduk. Uğur şuradan ekmek almaya gitti. Yemek hazırlıyormuş bizimkiler. Ekmek alacağız hemen ve devam edeceğiz. Öyle durmuşken size de bir durum güncellemesi yapayım dedim arkadaşlar. Bir ara yağmur yağıyordu. Neyse ki şu an yolda açtı. Çok güzel. Gün batmadan yetişeceğiz şimdi hemen. Aslanikom hiç dayanamıyor yola. Aşkım uykun mu geldi meleğim? Uykusu geldi azıcık. Bir de biraz müzik açtık, hareketlendik falan. <laughs> Ondan herhalde biraz enerjisi gitti. Şu an uykusu geldi gibi. Uğur da geldi. Yola devam ediyoruz. Geldik. <laughs> Yalnız hava biraz serin gibi. Biz de yanımızda mayo falan <laughs> getirdik.
Aynen.
Yarın gireriz denize.
Yarın belki güneş açar.
<laughs> Yarın denize gireriz belki dedik ama hava kapalı gibi.
Hayatım demek ki.
Bilmiyorum artık. Sabah inşallah güneşli olur. Aslanın şansına.
Aslan'dan önce.
Dayım.
Aman Allah'ım, kim gelmiş? Kim gelmiş?
Aslancığım çikolata yemiyoruz ama bugün çok şekerli yedin.
Git dayıyı bir öp açsın sana.
Aşkım.
Al kral olur.
<laughs> Vallahi
Küboş da bize
Şeker bana ayırdım.
yordu.
yemek hazırlamış bebişkom.
Bitirdiniz ya.
Hala daha uğraşıyor yavrum.
Ee? Lan dayım. Lan dayım.
Sarma bile hazırlamış ya. Havarat kadının hali başka.
Ev sahibi.
<laughs> Otur anneciğim sen, tamam.
Yerim ha.
Tamam. Tamam annem.
Dayım tadına baktın mı? Bak bak bak. Bak.
Hadi alkış, bravo.
Hayır hayır.
Tadına bak dayım.
6 sene olmuş ha.
Bir tane öpücük alabilir miyim?
Ne altı sen olmuş?
En sonki rahatsızlığından sonra.
<laughs> Bir tane öpücük alabilir miyim?
Aslan burada bile koko be. Aslan bu koku aşkın ne senin?
Aşkım onu ver bana.
<laughs>
Dayım.
Hadi Koko izleyelim beraber. Hadi Koko izleyelim.
Kas koymuş aşkım. <laughs>
Yok ben kendiminkine. Seninkine fazla koydum enerji. Abi istiyorsan ben şey yap.
Aslan. Ne yapıyorsun?
Yo yo içerim sana.
Günaydın. Günaydın Aslancığım. Günaydın sevgilim.
Günaydın hayatım.
Günaydın canikolar.
Oldu.
Sabah kahvesi.
Sonra benim dinlenmem lazım.
Ay Kübra güzel yapmış mı?
Aynen.
O mide.
Vücudu.
Kübra güzel yapmış mı aşkım?
Yoruluyor, sen çok yoruluyorsun. Dinlenmen lazım.
Sosis yiyor ya. İyice alıştın sen sosise.
Defa yap.
Bana bak.
Dayım. Kaçma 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 kaçma. Geldim geldim.
<laughs> Şöyle bir iç açmalı bir pazar sabahı. Ben güneşten göremiyorum ama karşısı çok güzel. Burası da daha açılmamış. Sezon henüz başlamadığı için. Kahvemi içeyim. Kahvaltı hazırlayacağız kübuşumla.
Suya girdin mi?
Su yapıyor.
Suya girdin mi Aslan?
Saatler olsun aşkım.
Teşekkürler aşkım.
Düşer.
Otur bakalım.
Aslan sen ne gördün?
Otur bakayım.
Suyu mu gördün?
Otur aşkım. Otur aşkım.
Arabasız da gitmez hiçbir yere. Maşallah bunlar inanılmaz böyle uyumlu.
Muazzam.
<laughs> Becerikli çift.
Yemekçi, boğa burcu.
Evet. Biri gözleme yapıyor, biri sucuk doğuruyor. Allah'ım tü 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 tü. Kuzenimi şu hallerde de gördüm ya daha ölmem yani. Tamam. Biraz uğradım, nasip olur mu bilmiyorum.
Dayım. Dayım. Sucuk yiyecek mi dayım?
<laughs> Ay Niloya. Niloya.
Ama iyice çırpılmadı.
Niloya. Oraya mı oturacaksın? Tamam ben oturdum ya, Ela da oturacak. Oturdum.
Kahvaltı da kalabalık zevkli oluyor ya.
Şey gözüme olmaz uzaktan değil.
Tamam tutmuyorum.
Nasıl bırakayım ben seni ya?
Sen bak. Çilekleri nasıl yemiş? Ha?
Bir birayla mı başlasak be güne?
Seni bir döverim.
Hafta sonu ama.
Ay, bir yapsın ya, ayrı yapmasın değil mi aşkım istersen ha?
Fark etmez aşkım.
Ama sadece yumurta da yapılacak.
Aslan hangisini yiyorsa o yapılacak.
Ay çok döktüm ya, neyse.
Aslan hangisini?
Siz hangisini seviyorsanız öyle yapın.
Aslan hangisini yiyorsa.
Aslan hangisini yiyor? Fark etmez diyor.
Fark etmez aslında.
Ha.
Ya ben o aslanı yerim ya.
Dayım ne yapıyorsun lan?
<laughs> Kendi kendine bir şeyler yapıyor.
Bak.
Ne yapıyorsun aşkım? Gel buraya, gel yanıma.
Dayım gel, dayı sucuk yapıyor dayım.
Öğren aşkım bak.
En son bir kız ya.
4 saat uyuyordum yenge, 20 saat çalışıyordum.
4 saat.
Dayım.
Araba alım satım yapıyordum.
Evet, hiç uyumuyormuş o zaman.
Markete bakıyordum.
Benle evlenince uykuya alıştı.
Taksi kullanıyordum. Ve aynı zamanda restoranda çalışıyordum.
Bana ne diyordu biliyor musun? Haber izlemeyi özlemişim. Beni hiç elleme, evlenince haber izleyeceğim.
İzlemiyordum ki.
Her gün haber izliyor.
Hayalim.
Hayali.
Hayalim haber izlemekti. Bak hayale bak.
Evde hiç oturmuyormuş yani.
Dur oğlum babacım.
Sonra bu kadar nasıl oldu?
Tamam anneciğim.
Al işte adamcağız.
Tamam ye. Ye aşkım.
Hayatından o kadar ödün
Aynen.
Oraya tabağa koy, tabağa koy.
vermiş.
Ye tamam yani.
Eve gelip böyle televizyonumu izliyorum haberi. Bir mutlu oluyorum.
Yam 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 yam. Ne yapacaksan söyle hadi beraber yapalım.
Yok yok, hayır hayır, sen bırak, hiç sürme elini. Sabah bulaşıkları yıkadın zaten.
Ay çok iş oldu gerçekten.
Hayır bırak. Gitti gitti. Sen çekebilirsin videoyu falan. Ben buradayım.
Acık şu an. Gerçekten.
Bu işte tamam. Şimdi.
Maşallah maşallah. Hamarat hamarat Allah'ım yarabbim.
Ya evet, patates kızartarak. <laughs> Elini yakma, dur sıcak sıcak. Okey. Doğru
Saçımı tekrar sarı yapayım diyordum. Kübra dün öyle dedi ya. Tekrar sarıya bir döneyim falan diyordum.
Dur yenge kazı.
Tam onu konuşuyorduk siz geldiniz.
<laughs>
Tam üstüne.
Dur oğlum.
Dur oğlum.
Bir lavaboya gidip geliyorum.
Annen sarı istiyor, dur oğlum. <laughs> Annen sarı istiyor.
Dayım.
Aşkım sen nereye gittin aşkım? Sen nereye gittin? Bal bebeğim. Baba tuvalete gitti.
Lan burada burada.
Tuvalete gitti, gelecek şimdi baba. Nay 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 nay.
Burada dayım baban.
Oraya mı çıkacaksın? Tamam. Hadi git dayıyla, git dayıyla git.
Su mu dayım?
Dayım su yok ki orada. Su burada değil dayı.
Arabalarına dikkat et, arabalarına.
Ben şeyin bu blond serisi var ya.
Düşürme, tamam mı? Tamam.
Sen bunu çalkala, ben şunu Ben şuna şey yapayım.
Evet. Çırpayım ben. Ben.
Onun şeyini, açıcısıyla şeyini Covid zamanı işte saçlarım o zaman.
Sen bana söyle, ben onu yapayım evde, biraz deneyeyim, açayım yavaş yavaş.
Hadi dayım. Hadi dayım.
Sonra gideyim
Ay
Dayım suya gideceğiz dayım.
sapsarı yapayım.
tek başına yapamaz.
Tam biriyle yani.
Tamam, evet tek başına yapamazsın.
Sen bana gelirsin. <laughs> Tecrübeli olarak.
Aa, gelirim, hiç sıkıntı yok, yaparım yani.
Gel beraber boyayalım.
Ben annemin saçlarını mesela, annemin o sarı saçını kendim yapıyorum.
Hayatım.
Aşkım şunları alır mısın?
Efendim aşkım.
Sevgi fazla gaza gelme ha, kaptırma kendini.
Fazla gaza gelme diyor.
Benden gıcık alacak.
Aşkım dur, konuşuyoruz nasıl açacağız rengini diye.
Ama bence gerçekten.
Beni biliyor, ben konuşuyorsam yakında icraata koyarım bildiğinden.
<laughs> Ama bence de ya sarı bebek.
Dayıcığım.
Ya gene mi sigara?
Aşkım içmiyor ki, bir saattir zaten marketteyim.
Bir saattir marketteyim mi? Giderken içmemiş miydin?
O içmiştir ya, şu an beni kandırıyor.
Çocuğum var bir de yanında.
Giderken içtim zaten.
Bir de çocuğum yanında bak.
O blond serisiyle birlikte bebek gibi sarılar. Belli bir süre
Ay
Dayı.
sonra zaten.
herkesinkini de sen boş. Valla onun sarısı güzel.
Evet.
Dayım.
Mesela onu...
Benim annem de sarışın.
Hı hı.
Gördün değil mi?
Dayım bir yesin mi dayı?
Sarışın.
Dayım bir yesin tamam mı?
Şey şu abiyle gözlüğünü kaldırsam.
Tamam mı? Dayı bir yesin tamam mı?
Beni sevmeyecek.
Tamam mı? Tamam. Tamam mı dayım?
O esnada Aslan. Böyle kahvaltımızı hazırlıyoruz.
Aşkım yeter.
Efendim anneciğim?
Dayı.
Zeytinci Aslan, zeytinci. Zeytinci Aslan.
Aşkım sucuklar seni bekliyor.
Hı?
Tamam verdim ya aşkım.
Sucuklar seni. Yahu bir tane. Aa, sosis varmış burada, bak bak.
Ben doldururum. Geç sen.
Bak bak sosis varmış
Ne?
Ben doldururum.
burada. Sosis varmış burada. Sosis varmış burada.
Aşkım yeni süzme peyniri açtın değil mi?
Sosis. Evet.
Yeni olanı.
Evet, onunla gözleme yaptım.
Bu değil. Tamam.
Sosis varmış burada. Sosis varmış burada. Sosis varmış burada. Sosis varmış burada. Çekilin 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 çekilin.
Kaç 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 kaç.
Saklan saklan aslan.
Ay bak sosis varmış burada. Sosis vereyim mi aslan? Aslan kuşa. Geç hayatım sen. Aslan kuşa sosis vereyim mi? Çekil öpme bizi. Çekil öpme bizi.
Aslan sımsıkı sarıl. Sımsıkı sarıl şöyle bir sarıl bir sarıl.
Hoppa. Sosis.
Dayım. Ne istiyorsun?
Arabaları görmez misin?
Arkaya attım. Ne istiyorsun dayım? Al patates dayım.
Hayır biz sosis istiyoruz. Sosis sosis. Ha, ay.
Ne yaptın lan?
Hayır aslan.
Aslan. Ne yapıyorsun aşkım?
Çayları açtım.
Açtın mı?
Korktu kendi.
Sosis.
Şimdi.
Ya.
Önüme.
Bana çay koymadın değil mi?
3 tane doldurdum.
İşte o içmiyor.
Ben içmiyorum.
Ha tamam.
O yüzden içmiyor.
Hayır sen zaten bira içiyorsun doğru.
İyi senin.
Hadi afiyet olsun.
Al bakalım. Yemeyecek mi?
Gel yanıma gel. Zeytin vereyim sana. Gel zeytin vereyim. Gel. Anneciğim. Hadi yemeyecek tamam belli oldu.
Hadi abi başla.
Hadi başlayın bakalım.
Sıcak sıcak ondan yiyelim.
Bir parça bana da versin.
Al.
Şuradan şunu paylaşalım şimdi.
Gel yardım edeyim. Gel.
Tamam bir tanem evet böl.
4 tane var abi, neyi paylaşıyorsun?
Tamam mı?
Hayır böl böl fazla ben yiyemem ki.
Tamam. Tamam. Onu da yapalım.
Kübra hadi gel bırak onu o oynuyor gel.
Geldim.
Aşkım kapıyı kapat da bir tanem dışarı çıkmasın o. Bak nasıl hemen bak bak kendi kapatıyor bak.
Benim aklına kurban olayım artık. Tamam. Hayır burayı kapattık. Aslan burayı kapattık.
Tamam dayım gel.
Burayı açalım.
Dayım al Niloya.
Ne kadar güçlüsün ya sen. Aman tanrım. Tamam ellerimiz sıkışır. Tamam.
Gel aşkım al ekmek aslan bak.
Ellerimiz sıkışır.
Ekmek.
Ben yiyeceğim.
Aa.
Ben yiyeceğim.
Al bakayım.
Ben yiyeceğim.
Gel. Oo. Bir dans etsene şöyle bir dans dans bir dans. Müzik açsın mı Onur sana dans edecek mi? Dans edecek misin? Gel şuraya bir dans et de müzik açsın sana gel.
Biraz
Başka bir şey ister misiniz?
Anne. Eline sağlık anne.
doğum gününden bahset aşkım ya. Ne demek?
Teşekkürler.
Doğum günü kutlarken nerede değil doğum günü. Benimki kutlanmayacak da. Aa, seninle işimiz yok.
Aynen. Ne gerek var sana?
Seninle işimiz yok.
Dayım onu orada yapma. Yemek yiyorlar. Burada yap. Burada.
Gel bak aslan sucuk ye. Aç ağzını. Sucuk. Sucuk aşkım.
Benim bana iyi versin.
Ner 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 ner.
Biliyor musun?
Sosis yiyecek misin paşa?
Efendim anneciğim.
Sosis?
Nanolarını al gel. Burada sür burada.
Sosis?
Burada.
Sosis?
Ben nereye kalkayım aşkım?
Ay kalkamaz anne gel. Gel gel bak buradasın. Aa aslan.
Oley!
Al git al. Gel hadi.
Şu şekil çıkmamız yok mu?
Hadi.
<laughs> Denize gidiyoruz. Geç bebişim.
Tamam in hadi şimdi ben ineyim.
Ya.
Hadi geç bakalım.
Hadi gidin, çocuk ayağı şey yapacak.
Hadi ısıralım.
Hadi inin.
Hadi ısıralım bir tane oğlum.
Geldik. Kübra da aslanı doyuruyor. <laughs> Geliyor anneciğim baba. Dur tamam.
Aslan yiyecek misin?
Tamam.
Isır.
Geldik bak baba burada.
Koş.
Gel.
Şuraya dikkat edin ayağına.
Ha gel.
Tamam. Hadi bakalım. <laughs> Tiplere gel.
Buraya hiç mi kapı yapmadılar?
<laughs> Çantaların hepsi erkeklerde.
Vardı iptal mi ettiler?
Biz de eli boş gidiyoruz bakın.
Ne ya?
<laughs>
Burada kapı vardı iptal ettiler mi?
Ben de sadece Aslan'ın çantasını aldım.
İş yapabilir.
Hadi.
Polis.
Aşkım adamın elinde çöp var, bırakın hadi.
Bir şey olmaz ya. Alışıyor oğlum, alışıyor.
Kübra sen de pratik yapıyorsun ha bebeğim.
Tetiği de kucağımda.
Alıştın iyice. Kayısı yedirmeler falan, ara öğünler.
<laughs> Sinem sağ olsun. <laughs>
<laughs> Gidelim bakalım. Aslan'ı ilk defa bu yaz denize sokacağız.
Tamam.
Çok heyecanlı. Şu an çıktık evden.
İnşallah.
Denize doğru gidiyoruz.
Kablolu bir şey var diyor da Kübra'nın hepsi yapmıyor, 120 yapıyor.
Ay annem. Aşkım.
Dedim yanlış. Aha.
<laughs> Kutular düştü. <laughs> Kübra'sı besliyor sürekli aslanı.
Hepsini ye aslan ya, boş ver.
Dayı.
Soğuk hayat.
Tamam sokmayız aşkım.
Ayaklarımızı sokacak mı?
Girmesin.
Gel ayaklarını sokalım suya.
Aslan gördün mü?
Telefonu bırak.
Bir sürü su var.
Aslan bir telefonu bırak artık babacığım. Evet.
Gelecek mi suya?
Telefonu bırak hadi suya girelim.
Hadi gel suya girelim.
Suya.
Su?
<laughs> Geldik arkadaşlar. Çok tatlı bir güneş var. Şimdi şuralara yatacağız Kübra'yla. <laughs> Vallahi Kübra giriyor. Ben de Küboş'tan cesaret alıp gireceğim şimdi. Bir soğuk sulara kendimizi atmamız yok mu şöyle güneşli havada? Hadi bakalım. <laughs> Mavi Beyaz'a geldik. Buradayız. Diyorum arkadaşlar.
Terliyim.
<laughs> Anne diyor. Köpeklere bak. Aa, Aslan. Aşkım bir de videomuz. Aslana bakın şimdi. <laughs> Kübra onu alıştırdı.
Hadi ayaklarımızı böyle yapalım. Hadi ayaklarımızı böyle yapalım.
Aslan hadi gidelim.
Baba.
Hadi gidelim gel.
Baba.
Tamam tamam.
Baba. Hadi ayaklarımızı böyle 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 yapalım.
<laughs> Aa sulara bak aşkım.
Hadi koş.
Dayım hadi gidelim. Hadi gel gidelim.
Biz şimdi denizden geldik arkadaşlar. Eve geçtik, duş aldık, evi toparladık, temizledik. Evi kapattık. Şimdi Adana'ya döneceğiz ama dönmeden önce bir yemek yiyeceğiz. Nerede yiyeceğimizi de bilmiyoruz. Şimdi yolda karar vereceğiz. Kübralar ön araçta, biz de kendi aracımızdayız. Bu şekilde bakalım nereye gideceğiz, nerede yemek yiyeceğiz bir anlayacağız.
Aşkım deniz nasıldı? Bir tane sen girdin.
Deniz çok güzeldi. Yani biraz soğuk gibiydi ama girince çabuk alışıyorsun.
Evet, ben de biraz girebildim. Kübra ve Onur Aslan'ı tuttular sağ olsunlar. Çok giremesem de su gerçekten güzeldi. Yani burada artık Mersin'de sezon açılmış diyebiliriz arkadaşlar. Düşünen varsa kesinlikle yazlığına falan tatile gelebilir. Biz de aşkım artık geliriz yani net bir şekilde.
Aynen.
Evet, biz de geliriz artık. <laughs> Kübra diyor ki her hafta gelebilirsiniz. <laughs> Kübra ve Onur sürekli geliyorlar yazda. Bizi de çağırdılar. Biz de ilk defa geldik. Ama çok keyif aldık. Çok eğlendik. Şimdi gidelim bakalım, bir yemek yiyeceğiz. Sonrasını yine sizinle paylaşırım. Herkesin tantunisi kendine. Soğansız, soğanlı tavuk dürüm. Uğur'unki full. Benimki de biftek. Şimdi sizi bir güncelleyeceğim arkadaşlar. Göksel'e geldik. İboş'a oturmuştuk ama hiç beğenmediğimiz için. Şimdi Göksel'e geldik. Burada yiyeceğiz <laughs> devamını. Bizim bu beğenmemelerimiz ne olacak bilmiyorum. Ki boş bu beğenmemelerimiz ne olacak aşkım?
Şimdi de Göksel'i deneyelim bakalım.
Başımıza bela. Bir de Göksel'e geldik.
Tek ekmek soğansız.
Biftek ama.
Soğansız. Biftek. Biftek tek ekmek mi soğansız?
Bunları belgeliyorum. <laughs>
Sevgi.
Biftek ben.
Tek ekmek soğansız.
Tek tek. Soğanlı.
Soğanlı.
Evet.
Size yoğurtlu tantuni yapıyorum abi.
Aynen.
Soğan olsun.
Olsun.
İçecek isteğiniz var mı? Ayran, şalgam, kola?
Yok.
Yok.
Ben ayran alabilirim.
Dayım ver bana ver dayım. Ver bana.
Ayran.
Bunlara diyorum ki alın kameramı yan masaya koyun, çalarlar falan diyor ki boş.
Nasıl?
Kocam da bırak ya bu işleri diyor.
Aşkım ver yemek.
<laughs> Neyse size bir kamera açıp kendimi bir göstermek istedim arkadaşlar. Boynuma bakın. Az önce Aslan nasıl tuttu?
Ne yaptı?
Arabada sinirlendi ve tuttu boynumu. Aşırı. Uykusu geldi iyice kendinden geçti çocuk.
Bakıyor şimdi sağa sola.
Şimdi Göksel'e geldik. Az önce İboş'a gitmiştik ama hiç beğenmedik. Ne yediğimizi anlamadık biz Kübra'yla.
Birazdan temas kuracak.
İkincileri söylemeden kalktık buraya geldik. Göksel'deyiz. Güzel bir tantuni yemeği düşünüyorum şu an.
İnşallah.
İnşallah ağız tadıyla yiyeceğiz yani.
<laughs>
Herkese selam yeniden. Arkadaşlar kamerayı evde açtım. Çünkü yoldayken Aslan uyudu. Biz başımız ağrıdı, yorulduk. Aslan bir huzursuzlandı, bir sinirlendi, agresifleşti. Yoldayken de hava kapandı. Tarsus tarafında böyle yağmur falan atıştırmaya başladı. Ondan dolayı yolda planlarımızın hepsini değiştirmek durumunda kaldık. Yoksa biz Mersin dönüşü tekneye geçecektik. Teknede günü sonlandıracaktık. Aslında vlogu teknede kapatacaktım ama kısmet değilmiş. Eve geldik şimdi, o kadar yoruldum ki size anlatamam. Yani bebekle bir yere gitmek, bir tatile gitmek, bir seyahate, bir şehir dışına çıkmak bile insanı yoruyor.
Eve geldik, biraz dinleneceğiz. Biraz kirlilerimiz oldu. Denize girdik çıktık vesaire diye. Orada yıkadım ama yine de evde de yıkayacağım. Onlarla uğraşmam lazım. Biraz uyuyup dinlenmek istiyorum çünkü çok yoruldum gerçekten. Uyuyup dinlendikten sonra da biraz böyle kendimize vakit ayırmak istiyorum. O yüzden bu haftalık bu vlogu burada kapatıyorum. Hafta sonu Mersin kaçamağımız vlogunu evden kapatmış bulunayım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.